Aile şirketlerinde yönetim geçişi kurumsallaşmanın içerisinde düşünülmesi gereken bir mevzu. Yönetim geçişine şöyle bakıyoruz. Aslında olması gereken şey şirkette profesyonel yöneticilerin olması. Ama ne yazık ki bazı patronların buna pek gönlü olmadığını görüyoruz. Yapılması gereken şey belli. Profesyonel yöneticiler, şirket içerisinden çıkmış profesyoneller ama patrona baktığımız zaman diyor ki benim çocuklarım, oğullarım, kızlarım yönetsinler diyor. O zaman bunun bir yöntemi tabii ki var. Biz buna veliaht koçluğu diyoruz. Yaptığımız şey genci yetiştirmek. Genci şirketin bir sonraki yöneticisi olarak yetiştirmek. Ve o noktada genci yetiştirirken de biz bu sürecin içerisinde gerçek kurumsallaşmayı, yani yöneticilerin şirketi yönetmesini anlatıyoruz. Bunun sonucunda hem şirketi kurumsallaştırabiliyoruz hem de aynı zamanda şirketin içerisinden hem ailenin içinden hem de profesyonel yöneticiler çıkartabiliyoruz.